Oynamıyor dünya yerinden, herkes kendi canı yanınca mı bağırıyor? Öyle olmaması gerekir elbette. Başkasının sıkıntısını anlayabilmek lazım. Gübreye üst üste gelen zamlar, çiftçinin borcunu ödeyemediği için icra tehdidiyle karşı karşıya olan traktörü. Bunları da düşünebilmek lazım. Sonra dönüp ayçiçek yağı niye böyle oldu diye sorarız. İzleyicimiz Turgay Bey diyor ki 4,5 kilo ayçiçek yağı aldım az evvel, 92 lira verdim. İçime oturdu. Savaş yok. Ha, kıtlık zamanı değil baksanız, kıtlık zamanı mı? Daha kötüsü olabilir mi? İcra dosyaları dağ gibi. Şimdi bir de icra dairelerine bakalım. İcra iflas daireleri. 6 milyon yeni dosya gelmiş efendim. Ocak ayından bu yana icra iflas dairelerine 6 milyon yeni dosya gelmiş. Vatandaşın banka kredi kartı borcu 968 milyar. KOBİ'lerin banka borcu 994 milyar. Tarım sektörünün borcu 153 milyar. Hal böyleyken banka borçları arşa çıkmışken hala kriz yok aslında diyebilene siz yanıt verin lütfen.
Ödeyemiyoruz ki. En az 2-3 kere de borcumuz var yani.
Kiminin kira borcu, kiminin banka borcu var. Yaşanan ekonomik darboğaz her geçen gün borçlu sayısını da artırıyor.
İki yakan bir araya gelmiyor yani. Ben aylığımı düzeltemiyorum bir türlü. Ben kredi kartlarıyla geçiniyorum.
Artan borçlu sayısı icra dosyalarına yansıyor.
Dar gelirlinin haciz kıskacında olduğu ağır bir ekonomik buhran dönemi yaşıyoruz.
CHP Zonguldak Milletvekili Ünal Demirtaş, Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada açıkladı rakamı. Geçen yıla göre 1 milyon 163 bin kişi daha eklendi icra borçlularına.
Bu yıl 11 ayda icra iflas dairelerine toplamda 6 milyon 328 bin yeni dosya gelmiştir. Geçen yıla göre bu rakam 1 milyon 163 bin daha fazladır.
Şu anda düşünüyorum şeyi ödeyeceğim bankaya. Kaç lira gelecek, kaç lira gelmeyecek bilemiyorsun. 6 bin lira şu anda içerideyim.
Ay sonunu getiremeyen kredi kartına sarılıyor. Vatandaşın bankalara borcu takiptekilerle 968 milyara ulaştı. KOBİ'lerin banka borcu 994 milyara, tarım sektörünün borçları 153 milyara ulaştı.
Derdest bulunan dosya sayısı ise 23 milyon 103 bine ulaşmıştır.
CHP'li Demirtaş, dövizde yaşanan hızlı artışın sonucunda borçlu sayısının daha da artacağına dikkat çekti.
Döviz kurlarının artışına bağlı olarak ekonomik verilerin çok daha fazla bozulacağı, çok daha fazla vatandaşımızın borç batağına saplanacağı ve haciz kıskacına düşeceği çok açıktır.